Yarışmalara katılan genç arkadaşlara, genç sporculara bir tavsiye versen bu ne olurdu?
Abi bence şu çok önemli. Bir derece almak vesaire, işte atıyorum Türkiye Şampiyonası'nda ya da işte Pro Kart'ta olabilir. Güzel bir başarı kesinlikle ama bir beklentiyle yapılması gereken bir şey değil. Özellikle maddi bir beklentiyle. Yani sen bu sporu gerçekten 20-30 sene yapmak istiyorsan önce işine, kendine, vizyonuna, hayatına odaklanman gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu sporu yaparken ya ben şampiyon olacağım, ondan sonra bana sponsorluklar yağacak, ben para kazanmaya başlayacağım değil de üretmek, çalışmak daha önemli.
Hı hı.
Hep mesela şey örneğini veriyorum. Daha fazla duyuyorum daha doğrusu. İşte şampiyon olayım, sosyal medya büyüsün. Alakası yok. Yani sen her sene kaç tane, 30 tane şampiyon çıkıyor değil mi abi Türkiye şampiyonası?
Kaç tanınıyor?
Ya kaçı tanınıyor? Yani senin önce üretmen lazım. Senin kim olduğunu yansıtman lazım. Yani yaptıklarından ziyade kim olduğun daha önemli. O yüzden bence bir beklentiyle o yarışmaya gidip gitmek mantıksız.
Kesinlikle.
Kesinlikle tabii ki de yarışacaksın, yapacaksın ama arka planda da üreteceksin, çalışacaksın. Yani diğeri bence tembel bir düşünce. Ya şampiyon olayım, sosyal medya büyüsün, tembel bir düşünce.